Ve bütün gönlümüzle haykırıyoruz. Genç kardeşlerim, genç kız kardeşlerim, hanım kardeşlerim, size ısrarla ve imanla diyorum ki Allah'a itaat ediniz. Avrupalı'nın modeline, modasına ayak uydurmayınız. Çünkü iffet ve hayanızı kaldırımlara adeta hiçbir para etmeyen mal ve meta gibi sererler, sonunda siz de cehenneme mahkum olursunuz. Yapmayın. Tedbirinizi alın. Ne kadar soyunursan soyun, ne kadar çıplaklığa özenirsen özen, sonunda tepeden tırnağa sana kefeni giydirecekler. Akıbetini düşün yani. Akıbetini düşün, imanını ve dinini feda etme. Üç günlük hayatı fani için, fani hayat için sen iffet ve hayadan mahrum olursan, sende zerre kadar akıl ve iman yoktur demek lazım. İşte aziz müminler, Allah'a iman bahsinde sağlam ve sıkı durmak lazım.